Herkese merhabalar. IGN Türkiye stüdyolarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana Nepov Snorlax Yılmaz. Bu hafta çılgın bir Weekly Fix'te daha karşınızdayız. Bu haftanın nasıl haberleri var biliyorsunuz. Önce ondan bahsediyoruz. Windows 11, WitcherCon, Doom Eternal'ın yeni nesil konsol sürümü gibi bir sürü haberimiz var. Hadi gelin haberlerimize geçelim. Haberler. <laughs> IGN ABD'nin uzun süredir sürdürdüğü podcast, Podcast Unlocked 500. bölümünü özel bir konukla kutladı. Kim bu özel konuk? Microsoft'un Xbox sorumlusu olan Phil Spencer. Konuk olduğu bu programda Bethesda işbirliğinden, Halo Infinite gibi geliştirdikleri oyunlardan ve Series X Pro modelinden bahsetti. Spencer'a göre Xbox için en önemli metrik oyuncuların konsolu ya da oyunları satın alması değil, Xbox platformu ile etkileşime geçip geçmedikleri. Bu noktada Game Pass büyümeye yardımcı oluyor ve sonuç olarak Spencer de Xbox'ın bir iş olarak karlı olduğunu belirtiyor. Xbox ailesinin büyümesiyle Spencer, ailelere uygun içerik yapmanın da mümkün olabileceğini aktarıyor. Önümüzdeki dönemde odak noktalarından biri de aile oyunu yapmak olacakmış. ZeniMax alımı Xbox'a çok sayıda geliştirici getirmiş, ayrıca ID Tech gibi önemli teknolojiler de kazandırmıştı. Xbox patronuna göre şirket bu teknolojinin kullanımının henüz ilk evresinde ve bu teknolojiyi Xbox ekipleriyle buluşturma çabaları henüz sonuçlanmamış. Röportajda Spencer, hiçbir Xbox stüdyosunun şu anda ID Tech kullanmadığını belirtti. Ancak geçişin konuşulduğunu da doğruladı. Öte yandan Bethesda ve Xbox'ı bir araya getirme çalışmaları da pandemi nedeniyle zor ilerliyormuş. Spencer, Halo Infinite çıkışı konusunda daha önce 2021'in Noel dönemi hedeflediklerini söylemişti. Umudu şu ki Xbox ve 343 yakında oyunun çıkış tarihini kesin olarak duyuracak. Silikon çip kıtlığı bu yılın önemli teknoloji gündemlerinden oldu ve PlayStation, Xbox ve Nintendo gibi konsol şirketlerini de etkiledi. Xbox yönetimi hala Limited Edition konsollar çıkarma konusunda istekli. Ancak çip kıtlığı bu özel cihazları üretmeye ertelemelerine de sebep oluyormuş. Özel durumlar oluştuğunda çıkarmaktan kaçınmayacağız diyor Spencer. Xbox Series X Pro ihtimallerine gelecek olursak, Xbox yöneticisi oyuncuların niçin Xbox Series X aldık diye pişman olacakları bir cihazın en azından önümüzdeki sene çıkmayacağını vurguluyor. Röportajın tamamı tam bir saat sürdü. Daha ayrıntılı bir bakış istiyorsanız biliyorsunuz sitemizden ulaşabiliyorsunuz. Sony yıllar süren işbirliğinin ardından Finlandiya merkezli şirket Housemarque'ı satın aldı. Housemarque en son PS5'e Returnal'ı geliştirmişti. Henüz alım fiyatı da açıklanmadı. Bilmiyoruz, bakacağız. Haber PlayStation Blog'da duyuruldu. PlayStation Studios'un patronu Hermen Hulst, bu satın alım PlayStation Studios'un yaratıcı gücünü arttırmayı başaracak. Geleceğin Housemarque'a neler getireceğini görmek için sabırsızlanıyorum açıklamasını yaptı. 1996 yılında kurulan Housemarque, 2007'de Super Stardust HD'nin PS3'te yayınlanmasının ardından Sony ile uzun soluklu bir ilişkiye sahipti ve iki şirket bu birliktelikten büyük başarı elde etti. Şirket Dead Nation, Resogun, Alienation, Nex Machina, Matterfall ve Returnal'ı PlayStation özel olarak yayınladı.
PlayStation Japonya'nın resmi Twitter hesabında yapılan paylaşıma göre Shadow of the Colossus, Demon's Souls gibi oyunların yapımını üstlenen Bluepoint Games, PlayStation tarafından, sanıyoruz ki bu arada yanlışlıkla açıkladılar, satın alınmış. Paylaşıldıktan sonra silinen tweet, iki Twitter kullanıcısı tarafından fark edildi. Her iki kullanıcı da tweet'in ekran görüntüsünü sosyal medya hesaplarından yayınladı. PS Japonya'nın yaptığı paylaşımda Housemarque'ın oyunlarının yer aldığı bir görselin yanı sıra Bluepoint Games'in adı ve aileye hoş geldin yazısı bulunuyor. PlayStation Japonya tarafından paylaşılan tweet, PlayStation'ın Housemarque satın aldığı duyurusunun yapıldığı sıralarda yayınlandı. Her iki tweet içinde kullanılan görsel neredeyse aynı gibiydi. PlayStation Studios Başkanı Hermen Hulst, satın almalar konusunda Microsoft ve diğer firmalarla yarış halinde olmadığını söyledi. Yerseniz. Hulst bir röportajda Microsoft, Facebook ve Sony'nin stüdyo satın alımlarını bir yarış haline getirip getirmediği soruldu. Hulst cevabında şunları söyledi. Ailemize kattığımız stüdyolar arasında epey seçiciyiz. Ailemize en son katılan stüdyo 2019 yılında Insomniac oldu ve bunun ardından ortaya iyi sonuçlar çıktı. Her zaman benzer değerde, benzer yaratıcı hedeflere sahip, yatırım yapabileceğimiz ve birlikte büyüyebileceğimiz stüdyolar seçiyoruz. Etrafta dolaşıp rastgele satın almalar yapmıyoruz diye konuştu. Microsoft'a da biraz taş atmış gibi sanki, ben bilemedim. Sony'nin son iki satın alımının aksine Microsoft son birkaç yılda hem orta hem de inanılmaz derecede büyük ölçekte çok sayıda satın alım gerçekleştirdi. Henüz bu yılın başında Microsoft Bethesda'yı 7,5 milyar dolara satın almıştı biliyorsunuz. Şirket ayrıca Bethesda Gameworks, Arkane Studios, ID Software ve Machine Games dahil olmak üzere çok sayıda stüdyoyu ailesine katmıştı. Bu bana birazcık yarış gibi geldi. Hani sadece uzaktan bakıyorum. Avustralya Sınıflandırma Kurulu, Project 2021B olarak bilinen yeni, gizemli bir ID Software oyunu için bir derecelendirme yayınladı. Derecelendirilen oyunun ne olduğu henüz belli değil. Ancak web sitesinde yer alan ayrıntılara bakılacak olursa ID Software çevrimiçi etkileşim içeren çok platformlu bir oyun üzerinde çalışıyor. Oyun sınıflandırması Mature yani yetişkin olarak belirlendi. Bu da oyunun 17 yaş ve üzeri için uygun olan yoğun şiddet, kan, cinsel içerik ve kaba dil kullanımı içerdiğini işaret ediyor. Project 2021B, Avustralya Sınıflandırma Kurulu'nun bu sene derecelendirdiği ikinci gizemli ID Software oyunu oldu. Bu yılın başlarında kurul, PSVR için yayınlanacak olan Doom 3 VR Edition olduğu sonradan ortaya çıkan Project 2021A'yı derecelendirmişti. Geçen yıl piyasaya sürülen Doom Eternal'dan bu yana çok fazla süre geçmemesi nedeniyle ID Software'in piyasaya sürülecek yepyeni bir oyunu olması pek de olası gözükmüyor. Bu nedenle derecelendirilen oyunun Doom 3 VR gibi bir yeniden yapım olma ihtimali çok yüksek. Siz hiç yormayın kendinizi, yeniden yapın, biz Oyun firması biz oyun yapalım. Biz siz hiç yok. <laughs> Doom Eternal'ın Xbox Series X, S ve PlayStation 5'te yeni nesil konsol sürümü yayınlandı. Bu sürüm beraberinde ışın izleme, yüksek kare hızları gibi pek çok yenilik getirdi. Yeni nesil yükseltme Xbox Series X, S ve PS5 için birden fazla grafik modunu beraberinde getiriyor. Oyunun PS5 ve Xbox Series X sürümünde bulunan grafik modları performans modu, dengeli mod ve ışın izleme modu olarak 3'e ayrılıyor. Xbox'taki performans modunda oyunu 120 FPS kare hızında 1800p çözünürlükte oynayabileceksiniz. Işın izleme modunda ise 1600p çözünürlükte 60 FPS ile çalışacak. PS5'in performans modunda oyun Xbox'a göre daha düşük çözünürlükte 120 FPS kare hızıyla 1584p çözünürlükte çalışacak. Ancak ışın izleme modunda oynayacaksanız oyun Xbox'tan daha yüksek çözünürlükte. 60 FPS kare hızıyla 1800p çözünürlükte çalışacak. Dengeli modda her iki konsol için 4K çözünürlükte 60 FPS sunuyor. Evet, şimdi yeni bir film haberimizdeyiz. James Wan Aquaman 2'yi çekmeye başladı. Çekimin ismi ise filmin hikayesine bir ışık tutuyor. Bir Instagram iletisinde Wan, Aquaman 2'nin çekimlerinde kullanılan klaketi paylaştı. Buzlu bir mağara içerisindeki klakette filmin kod adı Necrus olarak geçiyor. Bu ismin kullanılması dikkat çekici çünkü Wan daha önce filmin adının Aquaman and the Lost Kingdom olacağını söylemişti. Daha önceki bir Instagram paylaşımında Wan çekim toplantısından bir fotoğraf paylaşmıştı ve orada Lost Kingdom ismi net bir şekilde görülüyordu. Ancak yönetmen Necrus adını seçmiş gibi görünüyor. Durum şu ki bu iki isimdeki bağlantı son derece net. Lost Kingdom net bir şekilde Atlantis'teki 7 krallığa bir gönderme. Krallıkların 6 tanesi halihazırda gösterildi. Kayıp Krallık da burada 7. ve gizemli krallığa işaret ediyor. DC çizgi romanlarında Necrus su altındaki başka bir kayıp şehir. İşin enteresan tarafı DC'de bunlardan çok fazla var. Necrus'un farkı ise okyanusun tek bir bölgesinde yer almaması. Uzaylılar tarafından yönetildiği için şehir farklı dönemlerde, farklı yerlerde rastgele ortaya çıkıyor. Necrus'un başında ise Mong adında bir Tyran var. Uygarlığı askeri bir rejimle yönetiyor. Bize göre bu Aquaman'ın devam filmi için güzel bir kurgu. Peki Aquaman Mongo ile yüzleşecek mi yoksa bu Wan tarafından bilerek yapılan bir yanlış yönlendirme mi? İlk Aquaman Indiana Jones tarzı bir maceraydı ancak Wan seriye yeni filmle birlikte bir miktar korku öğesi katacağını ve serinin tonunu daha ciddi hale getireceğini belirtiyor. Evet, güzel bir haberle daha karşınızdayız. WitcherCon bir CD Projekt Red ve Netflix etkinliği olarak yakında karşımızda olacak. The Witcher dizisinden ve yakında yayınlanacak olan anime filminden özel sürprizler içeren panel, Witcher evreninin arkasındaki üretim ve yaratıcı süreçlere dair daha önce hiç duyulmamış bilgileri hayranlarla paylaşacak. Etkinlikte The Witcher 2. sezon Kader Kartları adlı ilginç bir bölüm olacak ve oyuncular ve dizi sorumlusu hayran sorularından oluşan desteden rastgele kartlar seçerek panelin gidişatını belirleyecek. Ayrıca oyunların arkasındaki hikayelerin yer aldığı bir bölüm de olacak. The Witcher dizisinin yaratıcılarının oyunun evreni hakkında bilgilerini test edecek eğlenceli bir panelde yer alacak. Tabii ki Henry Cavill ile sohbet bölümü de var. Hem Twitch hem de YouTube'da yayınlanacak olan WitcherCon, 9 Temmuz'da saat 20.00'da başlayacak. Hayranlar WitcherCon'u her biri özel içerik içeren iki ayrı platformda izleyebilecekler. Twitch ve YouTube'da yayınlanacak olan ikinci yayın ise 10 Temmuz gece saat 4'te başlayacak. İşletim sistemi devi Microsoft'un What's Next for Windows etkinliğinde en yeni işletim sistemi Windows 11 tanıtıldı. Kullanıcılar Windows 10'dan 11'e geçerken herhangi bir bedel ödemeyecekler. Windows 11 ayrıca Microsoft'un Xbox Series X, S oyun konsollarında bulunan bazı enteresan özellikleri de bünyesinde barındıracak. İşletim sistemi ayrıca Microsoft Teams'i birleştirecek ve Android uygulamalarını da destekleyecek. Windows 11 bu yıl çıkacak ve Noel döneminde indirilebilir hale gelecek. Beta sürümü geçtiğimiz günlerde çıktı. Insiders programına katılabilirsiniz tabii ki. İstediğiniz gibi. Windows 11'in bu yıl çıkması beklense de ücretsiz güncelleme almak isteyen kullanıcıların 2022'ye kadar beklemesi gerekecek. Twitter'da bir kullanıcıya cevap veren resmi Windows hesabının paylaştığı bilgi bu. Bu durum Windows 10 kullanıcıları için ideal olmasa da kısmen anlaşılabilir, zira Windows 10 kullanıcıları Windows 11'i bir Windows 10 güncellemesi gibi alacak. Windows 11'in çıkışında bazı bug'lar olması da mümkün. Ücretsiz güncellemeyi ötelemesi Microsoft'un bu tür hataları çözmek için kendisine zaman tanıdığını da gösteriyor. Evet, tabii Microsoft'un iddialı livestream'ini kaçırdıysanız hızlıca bazı güzel özelliklerden bahsedelim. Eğer PC'de herhangi bir klasik ya da HDR desteklemeyen bir oyun oynuyorsanız Windows 11 bunu otomatik olarak güncelleyecek. Böylece ışıklar ve renkler HDR'a adapte olacak. Bu Auto HDR özelliği Xbox konsollarında bir süredir var. Dolayısıyla bunun PC'ye gelmesi de kaçınılmazdı. Windows 11'in en büyük sürprizi Android uygulamaları çalıştırabiliyor olması. Ne yazık ki Android uygulamalar Microsoft Store ile tam entegre şekilde çalışmıyor. Bu uygulamaları ancak Amazon App Store üzerinden yüklüyor ve ardından tıpkı diğer uygulamalar gibi görev çubuğu üzerinden veya kısa yolla çalıştırabiliyorsunuz. Elbette ki Windows 11'in yeni tasarımının en dikkat çekici kısmı görev çubuğunun ortada olması. Geleneksel olarak bu kısım hep solda yer alırdı. Şimdi ise daha büyük ya da geniş monitöre sahip kullanıcılar için daha ulaşılabilir hale getirilmiş. Ve daha yanlışlıkla tıklanabilir. Yani ortada böyle. Microsoft Windows 11'in tamamen hızlı önceliklendirildiğini belirtti. Sleep modundan Windows Hello loginlere kadar her şeyin daha hızlı olması bekleniyor. Ayrıca arka plandaki yeni Windows güncellemeleri de %40 daha küçük olacakmış. Yay! Oyun konusuna gelirsek Microsoft Direct Storage adında yeni bir özellikle tanıttı. Oyunlar direkt olarak ekran kartına yükleme yapabiliyor. Bu da yükleme sürelerini kısaltıyor ve grafik renderını kolaylaştırıyor. Ayrıntılar ve daha fazlası her zaman gibi sitemizde aşağıda. Valve bölge değiştirip PC oyunlarını daha ucuz almaya çalışan kullanıcılara karşı harekete geçti. Artık sadece 3 ayda bir bölge değiştirebileceksiniz.
Steam her bölge için ayrı fiyatlandırma sistemine sahip. Bu sayede yayıncılar oyunları için alım gücüne göre farklı bölgelerde farklı fiyatlar belirleyebiliyorlar. Bu da bazı bölgelerde yaşayanların oyunları daha düşük bir ücrete alabilmesini sağlıyor. Ancak bundan faydalanmaya çalışanlar da elbette var. Steam halihazırda ödeme metotları ve VPN ile bağlantılar konusunda sınırlamalara gitmişti. Ve son olarak fix'i kapatmadan da önemli olabilecek bir dedikodudan da bahsedelim. Grand Theft Auto 6'yı sabırla bekleyenlerdenseniz bir müddet daha beklemeniz gerekebilir. İddiaya göre GTA 6 2025'ten önce çıkmayacak. Fortnite benzeri gelişen haritaya sahip olacak ve harita olarak Vice City'nin modern hali yer alacak. Çok iyi değil mi Vice City haritasının modern hali? Evet, bu haftalık da Weekly Fix'imizin sonuna geldik. Ben Tuana Nepaf Snorlax Yılmaz. Siz de bizi tr.ign.com dışında, hep söylüyorum, Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube yorumlardan, her yerden ulaşabilirsiniz. Beğenin, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki haftaya kadar da kendinize çok iyi bakın. Yapıyorum sizi.